Bu hafta da yeniden birlikteyiz. Gayrimenkullerinizle ilgili merak ettiğiniz tüm soruların cevaplarını bu programda bulacaksınız. Emlak Ekspresi başlıyor.
İstanbul'un köklü ilçelerinden Kadıköy'ü Emlak Ekspresi farkıyla sizin için araştırdık. İstanbul'da en iyi yaşanılacak ilçe seçilen ve kentsel dönüşüm projeleriyle göz kamaştıran Kadıköy'de bilmeniz gereken ne varsa. Yatırım alanları, yeni projeler, yükselen değerleri ve her yönüyle Kadıköy analizi Emlak Ekspresi'nde. Şimdi.
Serkan'a burada geleyim istiyorum.
Tamam.
Şimdi çok önemli bir şey söyledi. Dedi ki yani 15-16 yıldan beri çok yavaş ilerliyor. En önemli şey insan hayatı. Ya bunlar artık bir tabut gibi dedi. Tövbe tövbe. Yani şimdi bunlar çok önemli şeyler Serkan ya. Bir mimar olarak senin bir buna nasıl bir eleştiri getiriyorsun? İki, çözümlenirken bunlar en azından altyapı açısından nelere dikkat edilmeli?
Şimdi ben en çok şuraya takılıyorum. Kentsel dönüşümü yapmak mı mesele, yoksa bu kentsel dönüşümün sosyokültürel yapı olarak önce psikolojisini hazırlamak mı? Siz bir şehrin çok eski inşa edilmiş, eski bir yerleşkenin komple kentsel dönüşümünü yapabilirsiniz. Fakat bunu orada yaşayan insanlarla beraber eğitimi de önemli. Siz şu an
Hastanesi de önemli.
kara düzen yaşayan, farklı komşuluk ilişkileri olan, teşviki mesaili bir mahalle kültüründe yaşayan insanları kentsel dönüşümle alıp bir anda apartman yaşantısı, apartman kültürü yaşantısına sokmadan önce bunun önce altyapısının yapılması lazım. Bence binaların yıkılıp yeniden güçlü bir yapılanmaya gidilmesi değildir kentsel dönüşüm. Önce halkın hazırlanmasıdır kentsel dönüşüm.
Zihinde.
Kenti oluşturan vatandaşlardır. Siz vatandaşları eğer buna hazırlayamazsanız, muhteşem bir kentsel dönüşüm de yapsanız kişiler o kültürle adapte olamaz. Yani ben buna kentsel dönüşüm mü, sosyal dönüşüm mü diyorum. Önce siz tamamen hep kesinlikle öyle olması lazım.
Hepsi bir arada entegre olsun diye.
Yoksa şu an teknolojik imkanlar açısından Türkiye yapı sektöründe gayet sağlam yerlerde yani. Bizim yaptığımız inşaatlar ki yurt dışında, yurt içinde çok ciddi projeler yapılıyor. Bizim o noktada pek sıkıntımız olacağını zannetmiyorum. Ama özellikle siz toplumu hazırlamazsanız kentsel dönüşüm noktasında çok istediğiniz kadar müthiş bir kentsel dönüşüm yapın, çok sağlıklı ilerleyebileceğini düşünmüyorum. Şimdi kentsel dönüşümü o yüzden ikiye ayırıyorum. Bir de binalar açısından bakacak olursak kişilerin yaşantılarıyla orantılı olmak zorunda bu.
İnsanlar belli bir mahalle kültüründe yaşarken şimdi binalara taşınacaklar. Taşınırken burada insanları da üzmeden geçmek lazım oraya. Yani siz şu an mevcutta oturduğu binanın dışında farklı bir yere taşıyacaksınız ama insanlarla öyle bir diyalog kurmanız lazım ki o kentsel dönüşümü sağlarken birilerinin de kalbini kırmadan o yapıların içerisine mutlu, huzurlu bir şekilde sokmanız lazım.
Evet Serkan, kentsel dönüşümle alakalı bir mimar olarak senin tavsiyelerin, önerilerin neler?
Ben kentsel dönüşümdeki bu geçişte bölgelerin o semtten, yani mevcut yerden başka bir yere aktarılacak olan o kentsel dönüşüm sırasındaki aktarımda mimari aktarımın da daha doğru olacağını düşünüyorum. Atıyorum bir göç alan, doğu bölgesinden göç alan bir bölgede eğer bir yerleşim yapılacaksa o kültüre ait bazı temaların, mimari dokunuşların da orada olması, o yeşile yansıtılması, dış cephesine yansıtılması bence çok sağlıklı olur. Kişiler de kendinden bir şeyler görmüş olur. Her ne kadar İstanbul'a memleketinden göç etmiş olsa da kendi yöresine ait bazı mimari dokuları görmesi, sadece yeşilin dışında binalarda da bunu görmesi bence çok sağlıklı olur ve çok estetik durur diye düşünüyorum.
Keşke öyle olsa ama işte insanlar hani barınacağı bir konut olsun istiyor önce. Yani artık yeşili falan da geçtik yani. İnsanlar sağlıklı, depreme dayanıklı konutlara bir an önce geçmesi lazım.
Yani işin ana teması o tabii yani.
Tabii ki insan ister yeşil alanı geniş olsun, otoparklar olsun, çocuk bahçeleri olsun, bunların hepsi olsun ama önce bir sağlıklı, depreme dayanıklı konut üretmemiz lazım. Bu insanları bir an önce o konutlardan çıkartıp daha sağlıklı, depreme dayanıklı konutlara geçirmemiz lazım.
Zaten bundan sonraki programlarda da sık sık değineceğiz buna.
Tabii tabii hep değineceğiz. En önemli konumuz bence bu kentsel.
Aynen. Aynen bu haftaki
Fiziki şartların kesinlikle düzeltilmesi.
Evet.
Statik anlamında insanların içerisinde o yaşanan acıları, deprem döneminde yaşanan acıların tamamen atılması, onunla beraber dediğim gibi mimari anlamda da lezzetli, görsel lezzetli de olan ama Rodi Bey'in de söylediği gibi öncelikle kendilerini güvende hissedebilecekleri binalara, yani statik yapılarının, fiziki koşullarının artık insanlara huzur verici, güven verici şartlara geçmeleri lazım. Bir an önce anormal gecikmeler var, siz de belirttiniz. Ve çok sağlıklı bir kentsel dönüşüm geçişi olduğunu ben de düşünmüyorum.
Mimar olarak yaşlılar ve engelliler açısından kentsel dönüşümü değerlendirebilir misiniz?
Evet Serkan.
Kentsel dönüşümün en önemli unsuru yaşlılar ve engeller olduğunu düşünüyorum. Biz o insanların engellerini, sıkıntılarını kaldıramadığımız müddetçe şu anki bütün yeni şehirleşen, yeni oluşturulan bütün şehir bölgelerine dikkat edin, yeni kurulan yerlere Hepimiz ümitle orada var bunlar yapılsın diye beklerken hala hazırda şu an yeni kurulan şehirlerde bile kentsel dönüşüm noktasında engellileri ve yaşlıları sıkıntılarını ortadan kaldıracak ne bir kaldırım görebiliyorsunuz, ne asansör işleyişi, ne yürüyen merdivenler, hiçbiri yok. Öyle dik uygulamalar yapıyorlar ki rampalarda maksimum 30 derecelik olması gereken rampaların 40-45 derece olduğunu görürsünüz. Yani arabayla çıkmaya kalktığınızda zorlanacağınız yerlere siz engelli vatandaşlarımızdan tekerlekli sandalyeyle çıkmasını bekliyorsunuz.
Onu mevzuat gereği maalesef yapıyorlar.
Yani tekerlekli sandalyede oturanın da bir ağırlığı var.
Yani oldu, var desinler diye yapıyorlar.
Kesinlikle. Sırf
Bunu
Ben şu
desinlere,
yapmamak lazım.
çok aslında bak her şeyin çok basit bir çözümü var.
sırf desinlere yapılıyor yani.
Git bunu en iyi hangi ülke uyguladıysa birebir kopyala. Bu neden yapılmıyor? Bak çok basit bir şey söylüyorum.
Çünkü gezmiyorlar. Gezme sadece gidip oralarda birkaç şeyin anlaşmasını yapma veya oraları görme değil. Algı çok önemli. Neye fokuslandığınız çok önemli. Yani oradaki engelli vatandaşların yaşantılarının kolaylığını gördüğünüz zaman inanın bir mimar olarak ben, yani veya bir vatandaş olarak ben kendimden utanıyorum yani.
Bu haftaki süremizin de sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Eroğlu İnşaat, Emlak Ekspresi'ni sundu.